Merhaba sevgili boğalar. Güneş-Jüpiter arasında oluşacak muhteşem üçgen, ev, yuva, emlak, mülk ve aile ile ilgili konularda size çok önemli fırsatlar sunabilir. Arzu ettiğiniz maddi ve manevi güvenceye çok yaklaşmış olabilirsiniz. Hareketsiz kalmayın. Bugün 14 Aralık 2014 Pazar, Güneş günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen Ay son dördün fazında. Ay sabah ve öğle saatlerinde Yay burcundaki Güneş ve Merkür'le kare açı yapacak. Mükemmele ulaşma arzumuz aşırı titiz ve eleştirel tavırlara neden olabilir. Duygu ve düşüncelerimiz arasında oluşacak çatışmalar nedeniyle huzursuz ve endişeli hissedebiliriz. Bir süredir üzerinde çalıştığımız iş ve projelerin sonuçlarıyla karşılaşıp değerlendirme ve analizler yapabileceğimiz bir gündeyiz. Yay burcunda ilerleyen Güneş ve Aslan burcundaki Jüpiter arasında oluşacak üçgen açı, iyimser ve şanslı enerjileriyle bizi destekleyebilir. Üzerinde çalıştığımız işlerden daha fazla verim alabileceğimiz gibi önemli fırsatlarla da karşılaşabiliriz.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz